Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben tuvalette 24 saat geçireceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Ama birisi hoş geldiniz ama hoş bulduk diyemiyor. Çünkü kedimi getirdim, durmadı durmadı. Onun için burada gitti. Onun için ben kendim yapıyorum. Kendim hoş bulduk diyorum. Şimdi bak. Ben bunu şimdi süreceğim. Ama bunu süreceğim şimdi, sonra anlatayım. Ben makyaj yapacağım, oyun oynayacağım ve resim çizeceğim tuvalette. İşte öyle. Ben böyle birazcık şeyle başladım. Aa, kırıldı. Neyse, bir şey olmaz. Zaten hep öyle kırılıyor. Ya hadi. Şimdi kendi yüzüme biraz blush süreceğim. Biraz daha, biraz daha. Hep az çıkıyor. Tamam. Mavi yapayım mı? Dur, maviye bakayım nasıl çıkacak. Mavi böyle. Neyse, ben pembe yapacağım. Pembe benim en sevdiğim rengim. Arkadaşlar. Keşke bebeklerimi de getirseydim, oynasaydım. Ama neyse, bir şey olmaz, böyle de iyi. Şimdi şundan sürüyorum. Şimdi göz için süreceğim. Şimdi biraz renk katalım. Bu sefer ben mor yapacağım. Lila. Hemen şöyle. Evet, şimdi ruj süreceğim. Ben bu sefer burada koyu pembe ve koyu kırmızı ve açık pembe ve açık kırmızı. Ben şundan kullanacağım, şu renkten. Açık kırmızı herhalde. Bence de. Evet, açık kırmızı ya. Çok küçük ruj. Tövbe estağfurullah, bir şey mi oluyor az önce? Neyse. Korkmaya başladım ben. Korkmaya başladım. Neyse, ben korkmuyorum. Sizler için yapıyorum bu videoyu. Ay, korkmaya başladım aslında. Neyse, şuraya bir tane bir resim çizeceğim. Ne çizeyim ben? Ama önce bir şeylerimi göstermedim. Bak, böyle bir oyuncağımı. Ve şu squish'imi dur çıkartayım ben onun içinden. Ya hadi, ben challenge yapıyorum. Açılıyor. Bak. Ay, bakın. Squish'im.
Şeymiş. Çok tatlı. Mini mini mini. Şimdi şaka. Neyse. Bunu geri koyalım. Ama önce ben bir resim çizeceğim. İyi mi kapandı? Şimdi ay, bu kalem zaten bana kalem lazımdı zaten. Ben bir ne çizeyim? Ben böyle bir şey çizeceğim. Bir hepsini açayım. Böyle bir çimen çizeceğim. Şimdi ay, bir yeşil lazım. O diğer rengi. Ay, korkmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, korkmaya başladım ben. Neyse. Ben aslında bunu bence şuraya koyayım. Şuraya. Burada çizeyim. Burası daha kolay olur. O zaman ben renkli kalemlerimi şöyle buraya koyayım. Şimdi çizelim. Ben önce şimdi bir çimen çiziyorum. Bir yer çiziyorum. Bakın, ben gerçekten çok güzel resim çiziyorum. Siz de inşallah benim. Yani inşallah diyorum da yani siz de benim gibi iyi resim çizebiliyor musunuz? Onu soracaktım. Biliyorsanız like atıp abone olun. Bilmiyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşlar, lütfen abone olun. Ben o zaman annemin yüzünü görebilirsin. Sadece annemin değil, babamın da görebilirsin. Orada vlog videosu da yapabilirim. Bundan daha iyi, daha iyi, hem de daha iyi, bilmiyor musun? Bazı insanlar bir anne ve bir baba öyle yapıyor. Öyle yapacağız işte. Ne isterseniz. Öyle yapacağız. Bir tek kötü bir şey yapmayacağız. Kötü bir şey yaparsak olmaz. Neyse. Ve gerçekten lütfen arkadaşlar, 1 milyon rekoru kazanalım beraber. Ya bana kahverengi lazım ama o kahverenginin ucu koptu. Ay. Çok zor ya. Keşke böyle mi var? Neyse, buldum. Ben bir ağaç çizeceğim. Ay, şimdi bunun ucu biraz değişik. Onun için şimdi biraz çirkin göründü. Heh. Görmek istiyor musunuz nasıl çizdiğimi? O zaman ben bunu yere koyacağım. Ama nasıl göreceksiniz? Birazcık şöyle mi yapsam? Ama öyle düşer mi? Düşme. Ay, düşüyordu. Tamam.
Biliyor musunuz? Dur, önce şuraya koyayım. Hemen şuraya. Bir şey mi çağırıyor? Böyle ana ne oluyor? Öyle bir şey oldu. Annem galiba teyzemle konuşuyor ya. Annem öyle bazen diyor ya. Çünkü şimdi teyzemle konuşuyordu. Kapattılar mı ben bilmiyorum. Bence konuşuyorlar. Şimdi ben bir ev çiziyorum. Şimdi birazcık değişik oluyor. Yani güzel çizeceğim gibi görünmüyor. Çünkü biraz acelem var. Çünkü videoyu hemen kapatmak istemiyorum ama işte öylesine acelem olsun istiyorum. Nasıl çizeyim? Ben bilmiyorum. Ben bütün kalemlerimi yere döktüm. Keşke dökmeseydim. Aslında ben keşke dökmeseydim. Bakın. Neyse ben bir kırmızı renk alayım. Ay, bu kırmızı mı? Kırmızı ama ucu yok. Kırmızı buldum. Hemen şöyle çiziyorum ben resmimi. O zaman kamerayı mutlaka böyle tutmam lazım. Kamera tutmak biraz zor ya. Onun için şey. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.